Özellikle bir ara şeyi sordular. Gram negatif enterik çomakların serolojik tiplendirilmesinde kullanılan lipopolisakkarit antijeni nedir? O somatik antijeni. Biliyorsunuz enterik bakteriler O ve H antijenlere göre tanımlanıyorlar. O dediğimiz lipopolisakkarit O, H antijeni de kuyruk antijeni. Demek bu önemli bir soru. Ama buradan çıkacak bir soru var. Gram negatif enterik çomakların tanısı ilk yapılan test oksidaz testi. Hatırlıyorsanız gram pozitif koklarda yapılan ilk test katalaz testiydi. Katalaz pozitif, katalaz negatif de ayırt ediyorduk. Halbuki gram negatif enteriklerde ilk test oksidaz testi. Bu nefis bir soru gelmesini bekliyoruz. Yine çıkacak sorulardan biri bir enfeksiyonda gram negatif çomak var diyorlarsa, oksidazı negatif ve fermentatif dedikten sonra laktozu ve indolü pozitif hareketli diyorsa ve metalik röflesi var diyorsa cevap E. coli'dir. Bu da yine beklediğimiz güzel sorulardan bir tanesi. Enterik bakterilerden birçok soru geldi. Mesela besiyerinde swarming yaparak yayılma hareketi olan bakteri kim? Proteus diye çıktı. Hareketsiz olan kim? Shigella, hareketsiz ishal diye çıktı. Ama besiyerinde mukoid kolonileri olan kapsüllü enterik kim? Kapsüllü Klebsiella. Özellikle bir alkolik pnömoni ile gelince kapsüllü gram negatif çomak görüldü, kapsüllü Klebsiella diye de sorular var. Bu da çıkacak sorulardan bir tanesi. Yine beklediğimiz güzel bir soru var. Gram negatif enterik çomakların tanısında seçici ve ayırt edici olan besiyeri MacConkey agar. MacConkey agarın adı çok önemli. Daha önce demiştim. Kanlıda üremeyen, çikolatada üreyen Haemophilus influenza ne kadar önemliyse gram negatif çomakların ürediği, gram pozitiflerin üremediği besiyerin adı MacConkey agar. Bu da çıkacak güzel sorularımızdan bir tanesi olacak. Şeyi de sorular, özellikle enteriklerde, E. coli'lerden birçok soru geldi. Mesela ince bağırsakta adenilat siklazı aktive ederek ağır sıvı elektrolit kaybına yol açan E. coli hangi E. coli? Enterotoksinik E. coli. Biliyorsunuz ETEC aynı kolera gibiydi. Enterotoksini adenilat siklazı aktive edip siklik AMP artırıp sulu ishal yapıyordu. Çıktı. Ateş, bulantı, kusma, karın ağrısı ve sulu ve kanlı ishalle gelen birinde etken ne olmaz? ETEC ve kolera olamaz. ETEC ve kolera sulu ishal diye soruluyor. ETEC ve kolerada lökosit görülmez diye soruluyor. Eğer bir ishal kanlıysa ne düşünülmez? Bir ishal kanlıysa ETEC ve kolera düşünülmez diye de bu soru defalarca gelmiş oldu. Yine bu soru da benzer bir soru yine geldi. Bol sulu direkt mikroskopide lökosit görünmeyen bir ishalde ne düşünmelisiniz? ETEC ve kolera düşünmelisiniz. Çünkü ikisinin de mekanizması aynı. İkisi de adenilat siklazı aktive ediyordu. İkisi de siklik AMP'yi artırıyorlardı. Buradan beklediğimiz çıkacak bir soru var. Mukozada mikrovilluslarda bozulma ile uzun süreli ishal yapabilen E. coli patojenik E. coli'dir. Enteropatojenik E. coli'nin enterotoksinik E. coli'den farkı ETEC adenilat siklazı aktive ederek sulu ishal yapıyor. Patojenik E. coli mikrovilluslarda bozulmaya bağlı olarak sulu ishal yapıyor ve bu beklediğimiz çok güzel sorulardan bir tanesi olarak karşımıza gelecek diye düşünüyoruz. Yine şeyi bekliyoruz. Hangi ishaller suludur diye. Sulu ishale neden olan temelde 3-4 tane ishal söylemiştim. Enterotoksinik E. coli, yine virüsler bozan enteropatojenik E. coli ve bağırsakta çökerek sulu ishal yapan enteroagregatif E. coli vardı. Tabi ETEC, patojenik olan, agregatif olan ve kolerayı da eklerseniz zaten şimdiden 4 tane meşhur sulu ishal oldu. Sulu ishalleri bilmek önemli çünkü geriye kalan bütün ishaller kanlı ishale neden oluyor. Yine çıkan bir soru. Sorbitollü MacConkey agarda yapılan dışkı kültüründe sorbitol negatif olan E. coli kimdir? Enterohemorajik E. coli ki en çok sorulan da bu. Bunu defalarca ve defalarca zaten sordular.
Yine sorulan sorularımızdan bir tanesi ki bu çıktı, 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 çıktı. Birkaç tane çıkacak sorusu kaldı. İnsanda diyare, hemorajik kolit ve hemolitik üremik sendroma neden olan E. coli toksini verotoksindir. Verositotoksin diye de soruluyor. Bazen Shiga-like toksin diye de soruluyor EHEC'in toksini. Yine hemolitik üremik sendrom ve trombotik trombositopenik purpura gelişimine neden olan bakteri kimdir? Yine cevap EHEC olmalı ve toksin Shiga-like toksin olmalı. Bu da çıktı. Beklediğimiz soru ne? EHEC'in faj kontrolünde olduğu sorulmadı. Çünkü difteri soruldu. Mesela kızıl soruldu. EHEC sorulmasını bekliyoruz. Kolera da lizojeniyle yani virüslerle kazanılan bir toksin biçimi. O yüzden faj kontrolünde olduğu gelecek çok güzel sorulardan bir tanesi. Haydi bakalım inşallah bu TUS gelir. Yine EHEC'in çok önemli bir sorusu var. EHEC'in toksini bağırsakta ve böbrekte GB3 reseptörü dediğimiz globotriasilseramid reseptörlerine bağlanıyor. Bu niye önemli? Çünkü bu reseptör bağırsakta ve böbrekte var. Yani hemolitik üremik sendroma neden olmasının biraz nedeni de bu. Aslında GB3 reseptörleri. Bu da çıkacak çok kaliteli sorularımızdan bir tanesi. Buradan daha çok soru çıktı. Hamburger yedikten 8 saat sonra kanlı dışkılaması olan, bak hamburger dedi, kanlı dışkı dedi. Rutin kültürler negatif çıkmış. Dışkı kültürü ile vero hücrelerinde 24 saatte sitotoksite görülmüş. Yani sitotoksik E. coli, Shiga-like toksin olan E. coli EHEC bu formatta da karşımıza geldi. Yine antibakteriyel tedavi verilmemesi gereken, hatta kontraendik olan bakteri kim? Shiga toksin olan E. coli EHEC böyle de geldi. Beklediğimiz soru şu: EHEC nereden bulaşır? EHEC hep genelde çiğ sığır eti diye biliyoruz ama hamburgerle bulaşır diye biliniyor ama onun dışında sütle de bulaştığı, sebzeyle mesela salatalık yemeğiyle veya salata yemekle de EHEC'in bulaştığı beklediğimiz sorulardan bir tanesi. Yine çıktılarımız var bu konuda. Üriner sistem enfeksiyonlarında bir numara olan bakteri kim? E. coli diye soruldu. Doğurganlık çağında kadınlarda idrar yolunda bir numara E. coli diye soruldu. Genç erkeklerde bir numara idrar yolu E. coli diye soruldu. E. coli idrar yollarında açık ara bir numara. Hatırlarsanız burada çıkacak bir soru var. Üropatojenik E. coli'lerin en önemli virulans faktörü pilidir. Dünyada en iyi pıtırağa benzeyen bakterilerden biridir E. coli ve fimbria ve pilileriyle üropatojen olması dünyanın en güzel sorularından bir tanesi, çıkmasını bekliyoruz. İlk defa üriner sistem enfeksiyonu geçiren bir kadında yine ne düşünmelisin? E. coli düşünmelisin. Gelecek tek soru kaldı burada. Fimbriasını P fimbria, piyelonefrit yapan fimbria, S fimbria, sistit yapan fimbria. Bu ikisini de ne yapmak lazım? Kabaca bilmek gerekiyor. Yine burada beklediğimiz bir soru var. Öncelikle şeyi sordular. Rutinde kantitatif kültür yapılan idrar kültürüdür. Çünkü idrarda biliyorsunuz bakteri zaten vardır. Önemli olan idrarda 10 üzeri 5 mililitrede 10 üzeri 5 yani 100 bin tane bakteri olması, idrar kültüründe kantasyon yapılması ve idrar kültürünün buzdolabında bekletilmesi gibi birçok soru gelmesini beklediğimiz sorulardan bir tanesi. Yine baktığınız zaman şöyle güzel bir soru geldi. İnsan kaynaklı enfeksiyon etkenleri nelerdir diye soruldu. İnsan kaynaklı Shigella insan kaynaklıdır. İshallerde kolera insan kaynaklıdır. Tifo insan kaynaklıdır ve Bordetella pertussis boğmaca insan kaynaklıdır. Özellikle Shigella'nın insan kaynaklı olduğu, koleranın insan kaynaklı olduğu ve tifoid Mary'i oradan hatırlarsınız. Tifo insan kaynaklı, boğmaca insan kaynaklı diye defalarca sordular. Yine doğal kaynağı insan olan kim? Shigella diye defalarca sordular. Çıkacak soru ne? E. coli Shigella ayrımında hareket bakıyoruz. E. coli'lerle Shigella'nın farkı E. coli laktoz pozitiftir, Shigella laktoz negatiftir. Böyle de ayırt edebilirsiniz. E. coli hareketli, Shigella hareketsizdir. Böyle de ayırt edebilirsiniz. Bu soruda yine beklediğim sorulardan bir tanesi. Ve yine Shigella'da şeyi sordular. Virulans en yüksek olan ishal Shigella, hareketsiz olan ishal Shigella, dizantere yapan ishal Shigella. Shigella birçok soruyla zaten sürekli gelmeye devam ediyor.
Ve ateş, karın ağrısı ve şiddetli ishal bulguları varsa bir hastada ve bol lökosit varsa biz buna invazif ishal diyoruz. İnvazif ishal demek lökosit ishal demek ki hatırlarsanız ETEC, kolera, Bacillus cereus, enteropatojenik E. coli, enteroagregatif E. coli invazif değildir. Mesela Shigella invazif bir ishaldir. Çünkü lökosit ishaldir. Bunu her zaman soruyoruz. Yine çıkan bir sorumuz var. Konvülsiyon, baş ağrısı ve ense sertliği, letarji ve halüsinasyon ve ishalle gelen bir hastada ishal ve konvülsiyon varsa nörotoksik olan Shigella yine akla gelmesi gerekiyor. Bu çıktı. Yine benzer bir soru. Çocukta ani başlayan ateş, karın ağrısı, kusma, kanlı ve mukuslu ishalden bahsediyorsa bir çocukta ve karında hassasiyet, delirium ve menenjizm de varsa, yani yine bir nörotoksik özellikten bahsediyorsa yine Shigella. Çünkü Shigella hem sitotoksiktir, kanlı ishal yapar, hem nörotoksiktir, konvülsiyon yapar, hem de invaziftir. Hem sitotoksik, hem nörotoksik, hem invazif olan ishal Shigella. Bunu sürekli soruyorlar. Peki neyi bekliyoruz? Dışkıda lökosit bulunmayan ishaller kimlerdir? ETEC, evet sulu ishal, kolera, sulu ishal, Bacillus cereus, kuru ishal, sulu ishaldi. Hatırlarsanız burada aynı zamanda neyi de koyabiliriz? Enteropatojenik E. coli ve enteroagregatif E. coli de yine bunlar da sulu ishale neden oluyorlar. Çıkacak sorularda yine bir tanesi sulu ishale neden olması, laktoz ve indol testleriyle E. coli'ye benzeyen Shigella hangisidir? Shigella sonnei. Bu muhteşem bir sorudur. Shigella sonnei evrim olarak E. coli'lere yakındır. Laktoz pozitifliğiyle, indol pozitifliğiyle hem de sulu ishal yapmasıyla E. coli'lere benzeyen Shigella sonnei'dir. Harika soru. Yine çıkacak bir soru. Shigella salgınlarında fekal oral bulaşın önlenmesi en etkin yöntem ellerin yıkanmasıdır. Çünkü Shigella insan kaynaklıdır. Shigella fekal oral bulaşık. Çünkü unutmayın, Shigella insan kaynaklı, tifo insan kaynaklı. Geriye kalan ishaller ya su ya da genelde hayvan kaynaklıdır. Bu da bizim için önemli ve güzel sorulardan bir tanesi. Özellikle Salmonella'dan önemli bir soru geldi. Salmonella ile Shigella'nın farkı nedir diye soruyorlar. Biliyorsunuz E. coli laktoz pozitif, Salmonella ve Shigella laktoz negatiftir. Gerisi çok kolay. Salmonella hareketli, Shigella hareketsiz diye soruluyor. Ve demek Salmonella hareketli, Shigella hareketsiz. Salmonella HGS pozitif, Shigella değildir. Ve bu ayrımı bilen bir öğrenci buradaki soruların gelen hepsini yaptı. Ama beklediğimiz tifodan bir soru var. Fakültatif hücre içi yerleşebilen ve retikül endotel sistem istilasıyla vücuda yayılarak virulans kazanan, virulansında endotoksin yer almayan, yani ishal etkeni olmayan enterik Salmonella tifi. Salmonella tifi sadece tifo yapar. İshal etkeni değildir. Bu önemli bir kavramdır ve makrofaja girebilen, bütün rese dağılabilen, hatta vakalarda genelde hepatosplenomegali ve pansitopeni ile gelen bir vakadır tifo. Tifo bir enterobakteriyel ailesidir ama ishal etkeni olmadığı defalarca soruldu. Bir enterotoksin olmadığı yine defalarca soruldu ve sorulmaya devam ediyor. Çıkacak soru ne? İshal etkeni olmayan kim? Tifo ishal etkeni değildir diye soruldu. Tifonun endotoksin yapısı nedir? Lipopolisakkarit diye yine gelen sorulardan bir tanesiydi. Ve yine çıkan bir sorumuz var. İki tane çıktı soru peş peşe geliyor. Ateş, sulu ishal ve dışkı kültüründe laktoz negatif diyorsa ve hareketli diyorsa, bakın laktoz negatif ve hareketsiz dese Shigella, laktoz negatif ve hareketli diyorsa salmonella ishalleri aklımıza gelmesi gerekiyor. Yine çıkan bir sorumuz. Salmonella ishalinde en önemli doğal yanıtlardan biri mide asiditesidir ve mide asidi iyi olan insanlar genellikle salmonella ishali geçirmezler. Bu da doğal yanıtta immünoloji sorularında karşımıza gelen sorulardan biriydi.
Gastrointestinal sistemde hastalık oluşturan ve sıklıkla bakteremi yapan kimdir? Tifo. Tifo çünkü hem kapsüllüdür hem hücre içidir. Kapsülüyle kana en iyi giren enterik tifodur ve hücre içi olduğu için dokulara en iyi geçen enterik tifodur. Hem kapsülü hem hücre içi olduğu için bakteremiyi en iyi yapan, ishal değil daha ziyade bakteremi etkenidir tifo. Bu çok güzel bir soru, defalarca çıktı. Yine kansız mukuslu ishalin ardından 3 gün devam eden ateş, baş ağrısı, karın ağrısı, konstipasyona gelen bir hastada 39 ateş ve nabız 80 ise bu ne demek? Relatif bradikardi. Zaten 39 ateş, 70-80 nabızla gelen bir hastada hepatosplenomegali varsa ve anemi, lökopeni ve trombositopeni varsa, pansitopeni varsa ve makülopapüler döküntüler varsa bu tifo hemen aklımıza gelmesi gerekiyor. Bu da meşhur çıkan sorularımızdan bir tanesi. Tifoda görülmeyen ateş ile orantılı taşikardidir. Tifoda relatif bradikardi vardır. Bunu defalarca sorular çıktı. Ve tifoda gram boya ile etkenin görüldüğü lezyon ateşli rozeollardır. Çünkü bu 39 ateş 70 nabızla gelen kişilerin genelde göğsünün ön tarafında rozeol dediğimiz makülopapüler döküntüler görünüyor. Bu döküntü niye önemlidir? Özellikle meningokok döküntüsünde de etken gösterilebilir. Tifodaki döküntülerde de rozeollarda da etken gösterilebilir. Bu çıkmış güzel sorulardan bir tanesiydi. Kronik taşıyıcılık yapan bakteri tifo, bu da çıkan sorulardan bir tanesiydi. Ve kronik tifo taşıyıcılığı hastalık genelde bir yıl üzerinde gastrointestinalde tifo varsa biz onlara kronik taşıyıcı dediğimiz, evet bunu da sordular. Ve yine tifonun en çok safra kesesi taşındığı yine bu da sorulan sorularımızdan bir tanesiydi. Peki çıkacak soru ne? Hem canlı aşısı olan, hem inaktif aşısı olan, hem de kapsül aşısı olan bakteri kimdir? Tifo. Çünkü tifo hem kapsüllüdür hem hücre içidir. Kapsül olduğu için kapsül aşısı olması mantıklı. Hücre içi olduğu için hücresel immünite uyarmak için canlı aşısı vardır, mantıklı. Bakteri olduğu için ölü aşısı da vardır. Her türlü aşısı olan bakteri tifo ve bu da bilinmesi gereken sorulardan bir tanesi ve direkt olarak sorulmamış bir sorumuz var. Gruber-Widal deneyi hangi etkende yapılır? Tifo. Tifo'da biliyorsunuz O'ya karşı antikor bakılıyor. Akut enfeksiyonu gösteriyor. Aşa karşı antikor bakılıyor. Geçirmiş enfeksiyonu gösteriyor. Tifo'da V'ye karşı antikor varsa vitaliteyi yani taşıyıcılığı gösteriyor ve biz bu deneye Gruber-Widal deneyi diyoruz. Ve bu da beklediğimiz sorulardan bir tanesi. Peki salmonellalarda ne bekliyoruz? Salmonellalar bize nereden bulaşır? Tifo insan kaynaklıdır. Ama geriye kalan non-tifoid salmonellalar hayvan kaynaklıdır. Hangi hayvan? Oo neler var bak. Yumurta. En çok yumurtadan bulaşıyor tifo. Tifo değil salmonellalar, non-tifoid salmonellalar. Bakın etten de bulaşıyor. Sütten de bulaşıyorlar ve pet shop hayvanlarından bulaşıyorlar. Hatta böyle sorular var. Muhabbet kuşu besleyen bir çocuk ishal oldu. Su kaplumbağası besleyen bir çocuk ishal oldu. Tarantula besleyen bir çocuk ishal oldu gibi. Hayvan kaynaklı ishallerde, özellikle pet shop'tan aldığınız hayvanlardan bulaşan ishallerde non-tifoid salmonellalar her zaman aklımıza gelmesi gerekiyor. Ve buradan devam ediyoruz. Özellikle çıktı sorularda meşhur bir Klebsiella sorusu var. Eğer bir alkolik pnömoni ile gelirse. Evet ve <clears throat> balgam preparatlarında laktoz pozitif ve hareketsiz. Devamında da kapsüllü bir basilden bahsediyorsa kapsüllü Klebsiella pneumonia. Kapsüllü Klebsiella önemli bir bakteri. Eğer bir alkolik, bir diyabetik veya bir yoğun bakım hastası kanlı balgamla gelirse, yaygın tutulumu varsa, ampiyem ve apseler varsa ve kapsüllü gram negatif çomak var derse kapsüllü Klebsiella alkoliklerde %80-90 mortaldir ve bilinmesi gerekiyor. Peki çıkacak soru ne? Klebsiellalar biliyorsunuz dünyada en çok genişlemiş spektrum beta-laktamaz üreten bakterilerdir. Ama aynı zamanda biliyorsunuz GSBL üreten bakteriler karbapeneme duyarlıydı. Geriye kalan bütün beta-laktamlara dirençliydi. Ama son yıllarda beta-laktamlarda karbapenem de parçalanan bir beta-laktamaz var. Onun adı neydi? Metalo-beta-laktamaz. Evet, metalo-beta-laktamaz üreterek karbapenem direnci gösteren bakteri kim? Klebsiella'dır diye bir soruyu bekliyoruz. Genişlemiş spektrum beta-laktamaz en çok yapan bakteri kim? Klebsiella.
Bekliyoruz. GSBL yapan bakteri neye dirençlidir? Bakın karbapenem hariç bütün beta-laktamlara dirençlidir. Ve zaten GSBL üreten bakterilerde ne veriliyordu? Karbapenem veriliyordu. GSBL'yi en çok üreten bakteri kimdi? Klebsiella'ydı. Ve bakın çıktı çıkacak, çıktı çıkacak. Burada bayağı bir sorumuz olduğunu söyleyebilirim. Proteus'tan güzel sorular geldi. Üraz enzimleriyle idrar yolları enfeksiyonu seyrinde böbrek taşına neden olan Proteus. Zaten Proteus'un enterikler için iki özelliği vardır. Bir, swarming yaparak kültürde dalga dalga yayılması. Ürazıyla bu dışkı florası olan bakteri idrar yollarında taş yapması en önemli sorulardan bir tanesi. Peki ne çıktı başka? Hematüri ve dizüriyle ve böbrek taşıyla gelen bir hastada eğer idrarda gram negatif basil varsa, EMB agar veya MacConkey agarda laktoz negatif ve buğu tarzında yayılma yapan hem de taş yapan bir bakteri diyorsa yine cevap ne? Proteus, bu da çıktı. Çıkacak soru ne olmalı? Dışkı kültüründe laktoz negatif, hareketli ve HGS testi pozitif olan bir bakterinin. Çünkü bu tifoda da aynı özellikler vardır. Çünkü tifoda Proteus da aynıdır. İkisi de laktoz negatiftir, ikisi de hareketlidir, ikisi de HGS pozitiftir. Fark nedir? Proteus'un ürazı vardır, tifonun yoktur. Tifo ile Proteus'un dışkı kültüründe farkı ürazdır. Soru. Bu çok harika bir sorudur ve gelmesini bekliyoruz. Yine Serrasya'dan güzel bir soru geldi. Zaten tek bir kelimeyle soruyor. Serrasya ilginç bir enterik. Biraz aslında ekollere benzeyen bir enteriktir ama farkı nedir? Kırmızı serrasyadır. Bunu unutmamak lazım. Prostatektomi sonrası veya bir idrar yolu enfeksiyonunda 39 ateş varsa kültürde laktoz pozitif bir bakteri diyorsa aklınıza önce E. coli gelmelidir. Ama oda sıcaklığında bekletildiğinde kırmızı pigment var diyorsa bu serrasyadır. Kırmızı serrasya hemen aklımıza gelmesi gerekiyor. Peki buradan beklediğimiz soru ne? Hastanelerde, bebeklerde, yanık ve kalp damar cerrahi ünitelerinde bak ne diyor? Kateterlere bağlı salgınlara yol açabilen. Böyle deyince birçok bakteri Staph epidermidis, Pseudomonas'tan insan aklına geliyor. Ve devamda kırmızı pigmenti olan bir enterikten bahsediyorsa kırmızı Serratia marcescens hemen aklımıza yine gelmesi lazım. Ve burada tabi Yersinia ilginç bir enterik. Hiçbirine benzemiyor. Artropodla bulaşıyor veba. Yersinia pestis veba. İnsanlara fare piresiyle bulaştığı soruldu, çıktı. Hücre içi olduğu çıkacak. Çünkü Brucella, tularemi ve veba aynıdır. Brucella gibi veba da hücre içidir. Brucella gibi veba da zoonozdur. Brucella gibi vebada da yine serolojik testler yapılır aynı Brucella gibi ve bilinmesi gerekir. Peki yine beklediğimiz soru ne vebada? Vebanın virulans faktörü. Çünkü veba hem kapsüllüdür hem V ve W antijenleriyle hücre içi yaşamayı sağlayan bir bakteridir. Böyle bir soru bekliyoruz. Aşağıda bakterilerden hangisi kapsül üretebilen, aynı zamanda V ve W antijenleriyle hücre içi olan bakteridir veba? Veba bilinmelidir ki çok orijinal sorular var ve beklediğimiz bir soru var. Kutupsal boyanma özelliği gösteren çengelli iğne görüntüsü olan bakteri kimdir? Veba. Hatta bunun şöyle sorular da var. Bir adamı fare piresi ısırıyor. İnguinalde bir lenf bezi büyüyor. Yapılan gram boyamada bipolar boyanan çengelli iğne görüntüsü diyorsa Yersinia pestis veba hemen aklımıza gelmesi gerekiyor. Veba da tabi biyoterörizmde A kategorisi olduğu çıktı ve çıkacak. Bilinmeli. Ve biyoterörizm ajanlarıyla oluşan hastalık hangisi insandan insana bulaşan biyoterör etkenidir diye soruldu. Çünkü veba eski çağlarda yüz milyonlarca insan öldü. Fare piresinden ölmediler tabi. Fare piresiyle insanlara geçiyor. O kişide pnömoni oluyor ve insandan insana pnömoniyle bulaşıyor. İnsandan insana en çok bulaşan biyoterörizm etkeni veba çıktı.
Pire çıktı çıkacak. Biyoterörizm A kategorisi çıkmasını beklediğimiz sorulardan bir tanesi. Yersinia enterocolitica'dan çok güzel bir soru çıktı ve çıkması gereken güzel sorular da var. Domuz etiyle ve süt gibi gıdalarla insanlara bulaşan gastroenterit etkeni kim? Soğukta Yersinia enterocolitica. Peki çıkacak soru ne? 37'de hareketi olmayan ama oda ısısında 22-28 derecede hareket olan bakteriler kimlerdir? Biliyorsunuz soğukta üreyen bakteriler neydi? Oda ısısında hareketlidir. Soğukta Yersinia ve Listeria soğukta zenginleştirmeyle üretilen ve soğukta üreyebilen, buzdolabında bile üreyebilen bakterilerdir. Ve bu anlamda da önemli bir sorudur. Yine çıkacak bir soru. Tabii soğukta Yersinia soğukta ürediği için mesela ben domuz eti yemişsem, benim kanımda Yersinia varsa gittim Kızılay'a kan bağışında bulundunuz ve benim kanımda olan Yersinyalar buzdolabına konduğu zaman kan merkezinde üremeye devam ediyor ve başka bir adama verdiğiniz zaman ölüme neden oluyor. Kan transfüzyonuyla bulaşan soğukta Yersinia yine çıkacak nefis bir soru. Ve yine beklediğimiz bir soru var. Cin agarda öküz gözü koloni. Cin agarda öküz gözü koloni yapan bakteri kim? Soğukta Yersinia. Yine onu da bilmek gerekiyor. Tabii enterik bakteriler dışında enterikler oksitaz negatif bakterilerdi. Oksitaz pozitif olan ve enteriklere benzeyen bir aile var biliyorsunuz. Vibrio, Aeromonas ve Plesiomonaslar. Vibrio, Aeromonas ve Plesiomonaslar E. coli'lere çok benzerler. İshal etkenidirler. Ama E. coli'ler oksitaz negatif, Vibrio, Aeromonas ve Plesiomonas oksitaz pozitif gram negatiflerdir. Bu konuda da meşhurdurlar. Neler geldi buradan? Özellikle koleraya bayılıyorlar gençler. Dışkıdan izole etmek için alkali peptonlu su, yani tuzlu su gereken bakteri Vibrio'lardır. Özellikle Vibrio kolera çıktı. Besiyeri ortamda sodyum klorür bulunmasa bile üreyebilen Vibrio kolera çıktı. Çünkü bütün Vibrio'lar tuzlu ortamda ürerler. Vibrio kolera her suda ürer. Demek ki Vibrio kolera her suda, diğer Vibrio'lar sadece tuzlu suda ürüyorlar. Yani kolera için alkali peptonlu su olmasa da normal bir suda üreyebilmesi diğer Vibrio'lardan en önemli farkı. Bu iki güzel soru çıktı. Ve etec ve koleranın aynı olduğu adenil siklazı aktif ettiği çıktı. Etec ve kolera sulu ishal etkeni diye çıktı. Çıkacak soru ne? Bir ishal verecekler. Gram negatif, oksitaz pozitif diyecekler. E. coli değil Vibrio olacak. Vibrio kolera. Eğer bir sulu ishalde eğer gram negatif çomak dedikten sonra oksitaz negatif derse cevap E. coli olmalıdır. Ama oksitaz pozitif hareketli diyorsa cevap Vibrio kolera olmalıdır. Bu da yine çıkmış güzel sorulardan bir tanesiydi. Çıkacak yine bu soru. Ve kanlı ishal olmayan birinde ishalde ne düşünmelisin? Kolera çıktı. Eğer bir hasta pirinç yıkantı suyu şeklinde diyareyle gelirse, yapılan karanlık alan mikroskopisi uçan sinek manzarası görürse Vibrio kolera akla gelmeli. Pirinç yıkantı suyu şeklinde ishali de çok orijinal ve ishalde uçan sinek manzarası görülmesi orijinal Vibrio kolera sürekli gelmeye devam ediyor. Peki soru ne bekliyoruz? Hangi bakteride penisilin verilmez? Kolera. Kolerada genelde biliyorsunuz tetrasiklin gibi antibiyotikler veriliyor. Bu bekleyen çıkacak sorulardan bir tanesi. Alkali peptonlu su çıktı. TCBS besiyerinde Vibrio koleranın ve diğer Vibrio'ların ürediği yine çıkmış sorulardan bir tanesiydi. Vibrio parahaemolyticus'tan bir çıkmış bir de çıkacak sorumuz var. Başka soru yok zaten. Eğer bir adam balık veya bir deniz ürünü yedikten sonra ishal olursa, ishal olduktan sonra lökosit ve eritrosit invazif bir ishali varsa ve devamında gram negatif çomak dedikten sonra bakın oksitaz negatif değil, oksitaz pozitif diyorsa ve deniz ürünlerinden bulaşmış diyorsa Vibrio parahaemolyticus şu an dünyada deniz ürünlerine en çok bulaşan ishal diye biliniyor. Çıkacak soru ne? Şöyle bir soru bekliyoruz. Deniz ürünlerinden bulaşan ve invazif ishale neden olan Vibrio kimdir? Vibrio parahaemolyticus. Çünkü Vibrio kolera her sudan bulaşabiliyor. Ama Vibrio parahaemolyticus özellikle deniz ürünlerinden bulaşması onun en önemli özelliklerinden bir tanesi ve deniz ürünü yeme öyküsü olan birinde oksitaz pozitif ishal diyorsa ne düşüneceğiz?
Ve Vibrio parahaemolyticus çıkacak. Ve çok güzel bir soru var. Eğer deniz ürünleri teması sonrası ciltte vezikülobülloz yara ve sepsisten bahsediyorsa Vibrio vulnificus, liman sepsisi. Bunun çok güzel vaka soruları da var. Yaşlı bir denizci amca geliyor, eline olta iğnesi batıyor, adam sepsis oluyor. Adamın kanında gram negatif çomak, oksidaz pozitif dedikten sonra vezikülobülloz yaralardan bahsediyorsa liman vibriosu, Vibrio vulnificus hemen aklımıza ne yapması gerekiyor? Gelmesi gerekiyor. Tabii Campylobacter'den o kadar çok soru çıktı ki çıkacak belki de bir iki tane kaldı. Mesela Campylobacter'in mikroaerofil ortamda ürediği çıktı. 42 derece ürediği çıktı. Ama çıkacak soru ne? Campylobacter'i üretebilmek için biz genelde dışkıyı süzeriz. Yani filtreden geçen bakteri. Çünkü küçük bir bakteridir. Evet, çıkacak en tehlikeli sorulardan bir tanesi bu. Peki çıkan soru ne? Tavuk yedikten 12 saat sonra bir hasta karın ağrısı ve ishalle gelirse. Evet. Ve muayenede bağırsak hareketleri artmış ve gaytada gram negatif spiral, martı kanadı şeklinde bir bakteriden bahsediyorsa Campylobacter. Evet, bu da çıktı. Mikroaerofilik üreyen bir ishalden bahsediyorsa ve şekerleri pek kullanmıyorsa Campylobacter çıktı. Kanatlı eti tüketimi yani tavuk tüketimiyle insana bulaşan ve Guillain-Barré sendromuna neden olan bakteri kim? Campylobacter çıktı. Ve gram negatif, oksidazı pozitif. Biliyorsunuz bunlar da vibriolar gibi oksidazı pozitif. Mikroaerofilik diyorsa, hareketli ve spiral bir bakteri diyorsa ve neden olduğu tablo Guillain-Barré sendromu olduğunu Campylobacter'in en önemli özelliklerinden bir tanesi çıktı. Ve işte orijinal bir şey çıktı yine Helicobacter pylori'den. Hücre içi patojeni olmayan kim? Helicobacter pylori. Helicobacter pylori alelade bir gram negatif çomaktır biliyorsunuz. Oksidazı pozitif taraftadır Helicobacter pylori. Helicobacter pylori'nin tanımlaması hangi testler yapılır dediler. Oksidazı pozitif olmalı, üreazı pozitif olmalı. Oksidaz pozitifliği ve üreazı pozitif sebebi de hareketli ise o Helicobacter pylori'dir. Ve bu bizim için önemli tanı testlerinden bir tanesi ve bu soru çıktı. Mikroaerofil üreyen bakteri Helicobacter diye çıkmadı. Bu çok tehlikeli bir soru. Çünkü Campylobacter ve Helicobacter aynı ailedir. İkisi de az şeker kullanırlar. İkisi de mikroaerofiliktir. Ve ikisi de genelde 42 dereceyi severler. Bu anlamda Campylobacter ve Helicobacter pylori'nin aynı aileden olduğunu bilmek ve mikroaerofil olduğunu bilmek tehlikeli bir sorunun çıkacak ve onu yakalayacaksınız. Ve bir soru, çok önemli bir soru çıkacak. Helicobacter pylori'nin mide asidinde yaşamasına katkıda bulunan enzim üreaz. Üreaz gençler çok önemli. İdrar yollarında Proteus üreazıyla taş yapmasıyla meşhur. Midemizde üreazıyla Helicobacter pylori ülser yapmasıyla çok meşhur ve bu çıkacak sorulardan bir tanesi. Tabi Helicobacter pylori'de tanıdan çok soru geldi. Tanısında üre nefes testi kullanılan bakteri Helicobacter pylori çıktı. Kronik gastrit, kronik aktif gastrit, duodenal ülsere neden olan Helicobacter pylori'nin en temel ayırt edici özelliği nedir hatırlayın. Oksidazı pozitif, üreazı pozitif ve hareketlidir. Oksidazı ve üreazı pozitif ve hareketli diyorsa Helicobacter pylori çok güzel bir soru çıktı. Ve midede kansere neden olan malt lenfoma neden Helicobacter pylori çıktı. Tanısından çok soru çıktı. Bazı çıkacaklar da burada söyleyeyim. Helicobacter pylori'nin tanısı en pratik tanı testi üreaz çıktı. Şu an dünyada en iyi tanısı histopatoloji çıktı. Biliyorsunuz ülser düşündüğümüz hastada ne yapıyoruz? Önce endoskopiyle ülserden örnek alıyoruz. 1. Aldığımız örnekte üreaz var mı bakıyoruz. 2. Ve daha sonra histopatolojide bakteri görürsek %100 tanıyı koyuyoruz. En kesin tanı histopatoloji çıktı. En pratik tanı üreaz çıktı.
En özgün tanı non-invazif tanı üre nefes testi çıktı. Dışkıda antijen testi sadece şıklarda geliyor ve o da yine genelde nükslerde kullanılıyor. Şıklarda çıktı. Ama burada çok önemli bir soru var. Helicobacter pylori tanısında duyarlılığı en kötü olan ama özgürlüğü en iyi olan kültürdür. Evet, bu soruyu bekliyoruz. Önemli ve tehlikeli. O yüzden kültür rutinde yapılmaz. Şunu unutmayın. Duyarlılığı pozitif test demek, duyarlılığı yüksek test demek, negatifliği değerli test demek. Negatifliği değerli testler duyarlı testlerdir. Kesin tanıyı koyduran testler özgün testlerdir. Önce biz rutinde duyarlı testler yaparız. Yani negatifliği değerli test yaparız. Eğer pozitif çıkarsa taramada ondan sonra özgün test yaparız. O yüzden rutinde kültür yapılmaz çünkü duyarlılığı düşüktür. Duyarlılığı düşük testler rutinde yapılmaz. Bunu her zaman bilmelisiniz. Bu önemli bir şey. Çıkacak soru ne? Helicobacter pylori tanısında özgürlüğü en yüksek ancak duyarlılığı oldukça düşük olduğu için tarama testinde kullanılmayan test nedir? Bakteri kültürüdür. Bakteri kültürü Helicobacter pylori'de rutin tanıda kullanılmaz. Bu çıkacak.